Oyun keyfinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Görkem. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz. Hemen ortaya koşacağım. Bildiğiniz gibi kanalın ilk videosu, sizlere bu bölümde bir konu hakkında konuşmak istiyorum. 9 kişi siz bu arada? Daha yeni gördüm. Şunu almışlar mı? Şunu almamışlardır evet. Evet, almamışlar. Çok güzel. Baya güzel eşyalar aldık diye düşünüyorum. İnşallah kılıcı yoktur arkamdakinin. Yoksa alır kolayca beni. Kaçarsam güzel olur şöyle. Hadi kılıç. Sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Gel buraya. Of, onu istiyorum. Onu istiyorum. İki tane varmış. Baya güzel oldu bu. Kılıcımız olsaydı daha güzel olabilirdi ama buluruz diye düşünüyorum. Bir tane de diamond lazım. Neyse, şöyle yukarıya doğru çıkayım en iyisi. Klavye sesi geldiğini biliyorum. Yeni bir mikrofon almayı düşünüyorum. Bir de cızırtı veya hava sesi geliyorsa sizlerden çok özür dilerim. Yakın zamanda bir tane mikrofon alacağım sizler için. Onun için çok özür dilerim ayrıca. Şöyle alalım. Iron set olmuşuz. Sadece ayakkabı eksik. Onu da buluruz herhalde. 7 kişi kaldık. Bu kadar az kişi başlayacağını bilmiyordum ya. Hiç de dikkat etmedim. Kusura bakmayın yani ben. Yarım saattir video çekmeye çalışıyorum bu arada. Hala çıkmadı. Alamıyor muyuz bunları? Alıyoruz. Evet, güzel. Yemek de aldık. Şu tier 2 muydu? Değildi değil mi? Değilmiş. Şu an bayağı durumumuz iyi. Bir taş kılıcımız eksik. O da olduğu sürece oyunu kazanma oranımız daha yüksek olacaktır. Şurada tier 2 vardı galiba. Evet. Şunu da şöyle koymak istiyorum. İki tane demirimiz olmuş. Ortayı bulabilirsem ortaya gitmek isterim. Evet, buldum. Güzel. Düşe düşe gidiyoruz. Baya heyecanlıyım açıkçası. Ben en alt kata mı iniyorum? Ne yapıyorum ya? Bir kat daha var galiba. Evet, son bir kat daha var.
İnşallah bir hacker'a rastlamayız ve oyunu kazanırız. Güzel. Şunları tekrar tekrar bakayım, belki ayakkabı falan çıkar. Neyse tamam. Şunu da koyalım. Şöyle yerleştirelim, tamam. Bir F3'e patlatayım. Kimse yok ya. Varsa da gözükmüyor zaten. İki tane golden apple'ımız varmış. Yine fark ettim. Bu bayağı avantajlı bir şey benim için. Baksak şöyle etrafa. Kimse yok ya, göremedim ya. 6 kişi var bir de. Bayağı uzun sürecek gibi oyun. Birilerini kesersek bayağı güzel olur. Oraya gelmiştik zaten. Evet, 5 kişi kaldı. Yanlışlıkla F3S yaptım galiba. Evet, oyun dondu. Açılmasını bekliyorum. Evet, geldi. Arkadaşlar oyun dondu. Sizden çok özür dilerim. F3S yaptım yanlışlıkla. O da benim salaklığıma. Kusura bakmayın. Bir daha olmayacak böyle hatalar. Şöyle bakalım, yukarıya çıkalım. F3S yapmamaya dikkat ediyorum. Hala adam göremedim. Şöyle gitmiş olabilir ya, bir bakalım hele. Hala arıyoruz ya. Bu da bir fail'di. Demir zırh gibi gözüküyordu. Ben de bir bakmak istedim. Olmadığını biliyordum zaten de. 4 kişi kalmışız. Demir çıktı, bu da güzel. Şunu koyalım. Bir tane daha FNS yapayım diyeceğim. Flint yok bu sefer. Bunu açmışız zaten. Tamam. Şuraya bakalım bir de.
Hop olta. Çok güzel. Şunu nereye alalım? Şunu üste alalım. Boş verin. Çünkü yemek sıkıntımız hiç yok. Bayağı güzel. İki elmasımız oldu. Şimdi ortayı bulmamız gerekiyor. 60 saniye sonra deathmatch başlıyor. Herhalde yapamayacağım diamond kılıcımı. Neyse sorun değil. Düşe düşe gidiyoruz. Son kat. Hadi. Evet, yetişirim diye düşünüyorum. Ben de hiç beklemiyordum. Adam var orada bu arada. Şu elmas kılıcımı da yapayım. İkili timler galiba. İnşallah kaybetmem ya. Gördüler beni. Büyük ihtimalle kaybedeceğim. Yapacak bir şey yok. Evet, deathmatch. İkili takımı. Bakalım kesebilecek miyiz? Kesemezsem de videoyu koyacağım. Çünkü ne zamandır video çekmeye çalışıyorum. Şöyle arkaya, Allah, yere düştük. O da düştü. Takım mı onlar değil galiba. Evet, hile. Gördüğünüz gibi bunlar soyu tükenmedi hala. Bir tanesini kestik gibi. Vur bir tane. Evet, öldüm arkadaşlar. İkili takımı sadece bir tanesini kesebildim. Maalesef kazanamadım. Artık diğer bölümlere kalmış. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Yoruma like ve pardon, videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Diğer bölümler görüşmek üzere. Hoşçakalın.